Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını elbette büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Lakin kutlamak yetmez. yüzüncü yılımızdaki problemleri dile getirmeliyiz ki yüzüncü yıla layık bir duruş sergileyelim. Şehitlerimizin kanıyla sulanan Türklerin vatanı. Türkiye'de günümüzün en büyük sorunlarından biri mültecilerdir. Mülteci meselesi artık Türkiye'de bir beka problemi haline gelmiştir. Bu ciddi problemi sayısal verilere dayanarak, anket yaparak incelemiş bulunuyoruz. Yaptığımız anket tek taraflı ve sadece milliyetçilere uygulanarak değil, bilimsel araştırma yöntemlerine ve ilkelerine uygun olarak her görüşten, her kesimden yedi yüz kişiye internet üzerinden uygulanmıştır. Altı sorudan oluşan bu anketin özetini ve değerlendirmesini sizinle paylaşmak istiyorum. yüzde seksen bir virgül dokuzluk kesim mülteciler yüzünden taciz, tecavüz, hırsızlık, gasp, kavga, huzursuzluk ve uyuşturucu gibi mağduriyetler yaşamış veya şahit olmuşlardır. yüzde yetmiş yedi virgül üçü ise kendilerini mülteciler yüzünden güvende hissetmemektedirler ve yeterli önlemlerin yetkililer tarafından alınmadığını düşünmektedirler. yüzde doksan üç virgül yedisi ise mültecilerin misafirliklerinin zarara dönüştüğünü ve gitmeleri gerektiğini düşünmektedirler. Bu oranlar ciddiye alın, alınması gereken kadar yüksektir. Hepimizin bu oranları dikkatle dinlemesi lazımdır ki e, halkı aptal yerine koymayalım. Her, hepimiz kadınlar olarak, bir kadın olarak ben her zaman arkama bakarak yürümek zorunda kalıyorsam, yanımda suç olsa bile biber gazı taşımak zorunda kalıyorsam bu birilerinin ayıbıdır. Bunun dışında haber ajanslarından edindiğimiz bazı verileri de kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Gündem olmuş ve hepimizin bilgisi olan şeylerdir bunlar. iki Mayıs iki bin yirmi üç İstanbul Başakşehir'de Suriye uyruklu Abdurrahman Hamo sevgili olmayı teklif ettiği Adanur Uskul'u bir yıldır rahatsız ediyordu. Her seferinde bu teklifi reddeden Adanur Uskul silahla öldürüldü. on bir Ekim iki bin yirmi bir Denizli Kale'de on dört yaşındaki bir kız çocuğuna cinsel istismarda bulundukları iddiasıyla altı Suriyeli tutuklandı. on iki Temmuz iki bin yirmi bir Kocaeli Gebze'de Afganistan uyruklu Muhammed Atikullah on altı yaşındaki Ayşegül Aydın'a cinsel istismar girişiminde bulunarak başına taşla vurup öldürdü. on üç Eylül iki bin on dokuz Eskişehir'de Afgan uyruklu İzzetullah Entuza İrem Ayrancı'yı defalarca bıçaklayarak öldürdü. Şimdi bu tablonun korkutuculuğunu görüyor muyuz arkadaşlar? Gerçekten birinin buraya bunu telefonla, mikrofonla, yazıyla, metinle açıklaması mı gerekiyor? Siz bunu basından veya haberlerden okumuyor musunuz? Kadınlarımızın başına geldiğini, ablanızın, kardeşinin, bacınızın başına gelmiyor mu bunlar? Bizim illa bir şeyleri dile getirmemiz ve bunun için tutuklu yargılanmamız mı gerekiyor? Bunlar sadece haberlerden derlediğimiz ve Sizin de bildiğiniz gündem olan küçük bir kısım. Üstelik ölümle sonuçlananlar olduğu kadar sonuçlanmayanların sayısı da göz ardı edilemeyecek kadar fazla. Birçok bilmediğimiz olayın ise haberi dahi yapılmadı. Böylesine ciddi oranlar karşısında çizilen bu tablo gerçekten utanç vericidir. Gerçekten hepimizin utanması gereken bir tablodur bu. Şu an ben bunu tüm Türk halkının yüzüne vurduğum için utanıyorum. Çünkü yüzünüze vurulmadan bunun anlaşılması ve gereğinin yapılması gerekmekteydi. Şimdi gelelim hayali din kardeşi konunun mutluluk tablosuna. Bu kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır. Çünkü konunun dinle hiçbir alakası yoktur. Beka meselesi olmuş bir konunun polyannacılık oynanarak halka lanse edilmesi çok üzücüdür. Zira hem halkın gördüğü zulmü görmezden gelmek hem de halkın aklıyla dalga geçmek sineye çekilebilir bir durum değildir. Bunu sineye çekmiyoruz ve kabul etmiyoruz. Biz vicdan yoksunu bir millet değiliz. Tarih boyunca yardımseverliğimiz ve bize sığınanı koruyup kollamamızla anılmış bir millet. Lakin her şeyin yöntemi, yolu ve yordamı vardır. Eğer ki buraya gelen mülteci e, burada mağdur olarak bulunduğunun bilincine varamıyorsa, taşkınlık yapıyorsa, kadınlarımıza göz dikiyorsa, bu bahsettiğim haberler gibi cinayetler işliyorsa bu kabul edilebilir bir tablo değildir. Sözlerimiz bencillik, vicdansızlık içeriyor gibi lanse edilmeye çalışılıyor. Bu mülteciler her türlü pisliğe bulaşıyorken, kadınlarımızı öldürüyorken, bizleri mağdur ediyorken bu neyin din kardeşliği? Din bu mudur? Gerçekten bu mudur? Biz vicdanımızla tanınırız. Zalime Yavuz, mazluma Yunus olmuş bir milletiz tarih boyunca. Yardım etmek başkadır, farklı bir milletin çıkarlarını kendi milletinin çıkarlarından üstün tutmak çok başkadır. Elbette ki biz burada tarih boyunca mültecilere uyguladığımız politikaları tartışmayacağız. Çünkü hiçbirimiz ne bir politikacı ne de bir tarihçiyiz. Hatta bu sözleri söylerken dilim de sürçmüş olabilir. Yanlış da konuşmuş olabilirim. Burada konunun özünü anlamak. Yapmak istediğimiz bu hususların tartışılması gerekip de tartışmayanların görevlerini hatırlatmaktır. Tüm bu diğer sıkıntıların üstüne zaten bu ciddi sıkıntılar yetmiyormuş gibi bir de dilimiz ciddi saldırı altına girmiştir. Her turistik mekanda, şurada gezin, birlikte gezelim. Tabelalarda, ilanlarda yabancı dilde yazılar görmekteyiz. Nüfuslarının şehirlerde artması sonucu böyle olaylarda hız kazanmıştır doğal olarak. Politika yol yordam dememizin de başlıca sebebi budur.
Anayasamızın değiştirilmez birinci maddesi, bir maddesinde bir ihlale sebebiyet vermiştir. Bu konuda gerekli önlemler alınmaz ise üzülerek dile getirmeliyiz ki dilimiz yozlaşmaya mahkumdur. Bu bağlamda kendi vatanlarında mültecileri istemediklerini sosyal medya üzerinden yazdıkları yazılarla, attıkları tweetlerle, hazırladıkları afişlerle belirten Adem Enes Gezer, Murat Erkek ve Serdar Sönmez gibi yazar arkadaşlarımızın tutukluluklarına karar verilmiştir. Kendi vatanını müdafaa etmeye çalışmak ve yine kendi vatanında milliyetçilik yapmak suç olarak kabul edilmiştir. Ne üzücü bir tablo değil mi? Halbuki Cumhuriyetimizin kurulmasında Türkleri bir araya toplayan en önemli duygu milliyetçiliktir. Ve biz yüzüncü yılda milliyetçiliğin suç, ol suç oluşuyla karşılaşıyoruz. Komedi tablosu tamamen. Bu kabul edilemez duruş ve tutum yargılama karşısında Türk milliyetçileri olarak basın açıklaması gerçekleştirme gereksiniminde bulunduk. Keşke bizim basın açıklaması gerçekleşmeden bu gerçekler anlaşılsaydı da biz burada bu arkadaşlar olarak toplanmasaydık, keşke güvenebilseydik yargıya. Türk milliyetçileri olarak bir an önce serbest bırakılmalarını talep ediyoruz. Bu konuda Yüce Türk adaletine güvenmek istiyoruz. Cumhuriyetimizin milliyetçiliği suç olarak kabul edilmediği nice yüzyıllarını görmeyi ve kendi öz yurdumuzda garip olmamayı temenni ediyoruz. Ezelden ebede, maziden atiye, tarihin huzurunda ant içiyoruz ki savaşımız devam etmeli. Milliyetçiliği suç olarak kabul ediyorsanız ölünceye kadar bu suçun faili olacağız. Yüce Türk halkına selam ve saygılarımızı sunuyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.